Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı hamle masaya uygulanan katı basıncını arttırmıştır? Katı basıncı P eşittir G bölü A'dır. Ya yüzey alanı sabit kalacak, ağırlık artacak. Ağırlık artmayacağı için o zaman ağırlık azalacakken yüzey alanı daha fazla azalmalıdır ki basınç artsın. Buna göre Aslı 8 numaralı tahta bloğu çıkarıp kulenin üstüne yerleştiriyor. 8 numarayı aldığı zaman ve yukarıya bıraktığı zaman ağırlık değişmemiş oluyor. Aynı zamanda yüzey alanı da etki etmediği için basıncı artmamıştır. İşimize yaramaz. Kadir 2 numaralı tahta bloğu çıkarıp kulenin üstüne yerleştiriyor. 2'yi çıkarttığı zaman yüzey alanı azaltıyor ve yukarıya çıkınca ağırlık sabit kalıyor. Dolayısıyla basınç artmıştır. Mümkündür. Asya 11 numaralı tahta bloğunu çıkarıp kulenin üstüne yerleştiriyor. 11 numara yüzey alanını etki etmediği için herhangi bir faydası olmuyor. Çınar 24 numaralı tahta bloğu çıkarıp kulenin üstüne koyuyor. 24 numara da yüzey alanına bir etkisi yoktur. Çünkü yüzey alanı en alttaki tahta bloklarla ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız sadece Kadir, böylece B seçeneğidir. İşçiler yukarıdaki istifleme yöntemlerinden hangisini uygularlarsa müdürlerinin talimatını yerine getirmiş olurlar. Müdürleri fabrikanın bahçesindeki betonun zarar görmeyeceği şekilde istifleme yapın demiş. Bu durumda katılarda basınç G bölü A olduğu için ağırlık değişmeyecektir. Hepsi aynı istifi yapacak. Fakat yüzey alanı en büyük olanın basıncı en küçük olacağından dolayı tahribat en az olacaktır. Yani zarar görmeyecek beton. Bu yüzden en büyük yerle temas eden yüzey alanı arttıran yapı 4 numarada olduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Buna göre müteahhit Ali Bey aşağıda çizimleri verilmiş temellerden hangisini seçerse yapacağı binadaki riski en aza indirgemiş olur. Balçık olduğu için yapacağı binanın risk taşıdığını belirtmiş. Binaya atılacak temelin sağlam olması gerektiğini belirtmiştir. Bunun için katılarda basınç ne kadar fazlaysa o kadar yere zarar verecektir. Basınç da G bölü A'dır. Toplam ağırlık binanın değişmeyeceği için yüzey alanının en büyük olması istenmelidir. Yüzey alanı büyük oldukça çünkü basınç az olacaktır ve tahribat risk azalmış olacaktır. Bu yüzden en fazla yüzeyle temas eden zemin D seçeneğinde mevcut olduğundan cevabımız D seçeneği.
Uluslararası yük taşımacılığı yapan bir tır A noktasından yükünü alıp B noktasına götürmüştür. Tır B noktasından yükünü indirdikten sonra C noktasına yük almak için gitmiştir. Buna göre tırın tüm güzergahı boyunca bir lastiğin zemine uyguladığı basıncın değişimi aşağıdaki grafikten hangisinde doğru verilmiştir? Grafiği çizecek olursak basıncın konumlara göre değişimi diyecek olursak ilk baştaki A konumu olursa A konumunda belirli bir basıncı var zaten. Fakat B'ye çıkacağı için ilk önce artacaktır. B konumunda B'de artmış olarak gidecektir. Fakat daha sonra B'de bütün yükünü indireceği için otomatikmen sıfır olmayacak ama çünkü arabanın kendi yük basıncı da vardır. Sıfıra geleceğe yakın bir şekilde bir basıncı azaltacaktır. Başlangıçtakinden daha az olacak çünkü yükünü tamamen indirecek burada. Daha sonra yük almak için C'ye gideceği için ekvatordan kutuplara doğru gittikçe basınç arttığından dolayı gene her ne kadar A kadar olmasa da A'ya yakın bir C noktasına gidene kadar basınç artışı olacaktır. Böylece cevabımız B seçeneğidir.